AGROEGE ile ürün bilgilendirme programına tekrardan hoş geldiniz. Bugün size çoğu çiftçimizin bildiği muhteşem üçlü çiçek tutturucu tim hakkında bilgi vereceğim. Ürünlerimizi tek tek anlatacağız. Birinci ürünümüz BOSTEER dört on beş sıfır beş bor beş çinko aminoasit artı deniz yosunu. Ne zaman atılır? Nasıl atılır? Şimdi BOSTEER dört on beş sıfır beş bor beş çinko bitkinizin dişicik borularını uzatarak döllenme ve tozlanma ihtimalini arttırır. Peki bu size ne avantaj sağlar? Çiftçi abilerimden gelen sorularda en büyük sorular, çiçek açıyor ama meyveye dönmüyor. Bu tam olarak bu işe yarar. İkincisi, çiçek açmıyor, ağacım çiçek vermiyor. Eğer bu da varsa bitkinizde aynı şekilde BOSTEER dört on beş sıfır beş bor beş çinko kesinlikle sizin aradığınız ürün. Diğer ürünlerimiz ise aminoasit ve deniz yosunumuz. Bu iki ürün üründe yüzde yüz organiktir. Üçünü bir arada kullandığınız zaman bunların ikisi aktivitör görevi görüp BOSTEER dört on beş sıfır beş bor beş çinko'nun görevini iki katına fazla çıkartıyor. Yani daha hızlı işlevlerini sağlıyor. Deniz yosunumuz ayrıca strese, bitkiniz de eğer strese girmişse, mesela bu kırk beş derece geçen senelerde olmuştu. kırk beş derece kırk derece sıcaklıklar oluyor. Çiçek anında dökülüyor ya da tutmuyor. Deniz yosunumuz BOSTEER dört on beş sıfır ile karıştırdığınız zaman bu etkiyi yarı yarıya düşürür. Amino asitimiz bitkinizin direnç kaynağıdır. Yani bunların ikisinin alımını, deniz yosunu ve BOSTEER dört on beş sıfırın alımını çok hızlandırdığı gibi bitkinizde de ayrıca sürgün yaptırır. Peki bu ürünler birbirleriyle karışıyor mu? Hangi dozda kullanılıyor? Ne zaman kullanılıyor? Şimdi bu ürünler dört yüz litreye bir litre şeklinde kullanılıyor. Çiçekten önce, tohurdan önce on gün ile on beş gün önce kullanılıyor. Yıla göre değişkenlik gösterebiliyor. Peki ürünlerin karışımı nasıl? Şimdi tek tek bunları inceleyeceğiz. BOSTEER dört on beş sıfır beş bor beş çinko daha önceki videolarımda da gösterdiğim gibi yoğun kıvamlı bir ürün. Bu şekilde. Ürünlerimizi tek tek bu şekilde koyuyoruz. Aynı şekilde tarlanıza da koyabilirsiniz. Amino asitimiz ve deniz yosunumuz. Şimdi bunları bu şekilde koyduktan sonra karıştırırız. Karışabilirliğinde en ufak bir problem yoktur. Çiçek tutturucu timi, yani muhteşem üçlüyü çiçek öncesi bir kez uyguladıktan sonra çiçek sonrası da uygulaması vardır. Bu uygulamada e, çiçekler yüzde seksen beş seviyelerine döküldüğünde, çiçek kapsülleri gözüktüğü zaman, e, yani meyve dönmeye başladığı an ikinci uygulaması vardır. Bu da size en büyük artısı çiçek dökümlerini, yani meyve dökümlerini minimum seviyeye çekmesidir. Bizi izlemeye devam edin. Aşağı tarafta teknik destekte ziraat mühendislerimizin numarası yazılıdır. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Çiftçimizin mutluluğu bizim gururumuzdur. Aklınızda en ufak bir soru dahi takılırsa yorumlar kısmına yorum yapabilirsiniz. Sağlıcakla kalın.